Sen en son ne zaman bir şeyler yedin?
Hatırlamıyorum.
Hay Allah, anlaşıldı. Dur bakalım yiyecek bir şeyler bulabilecek miyim?
Zahmet etmeyin Tarık Bey.
Sen dur bakalım orada, sakın kımıldama. Ben hemen geliyorum. İyi de nasıl yapılıyor ki şimdi bu?
Ben yaparım.
Bak şimdi. Ben sana kıpırdama demedim mi? Ne işin var bakayım senin burada? Hadi git yat.
Merak etmeyin, iyiyim ben. Yardım ederim size burada.
Ama tek bir şartla. Sen tarif edeceksin, ben yapacağım.
Tamam tamam. Hem burada olmak, yani sizin yanınızda olmak daha iyi hissettiriyor bana. Yalnız kalmak hiç iyi gelmiyor.
Ee, tarif et bakalım şimdi nasıl yapacağım?
Şimdi önce bunu suyla ezmemiz gerekiyor.
Hmm, bir tencere falan bulmak lazım. Şuraya bakmıştık. Bu olur mu?
Olur olur.
Öyle mi? Gelmedi yani.
Tamam çocuğum, sağ ol.
Tamam. Şirkete uğramamış.
Ben de Emre'yi aradım, o da bilmiyor.
Nerede bu? Haber de vermiyor, açmıyordu telefonunu. Heh. Mesaj geldi, bir dakika. Allah Allah. Ne işi var ki orada?
Neymiş yavrum, ne olmuş?
Ya ben birilerine haber yollamıştım. Eğer görürseniz bana söyleyin diye. Tarık'ın arabasını Gölbaşı civarında görmüşler.
Aa, ne işi varmış ki orada?
Tabii ya, bizim göldeki eve gitmiştir muhakkak.
Aa bak olabilir.
Ya Seher Hala, Cengiz amca, ben çok merak ediyorum. Hemen gidip bir baksak.
Olur tabii, gidelim çocuğum.
Tamam. Ben arayayım, şirketten bir araba göndersinler. Bizi alsın götürsün.
Tamam, sen çağır, ben de eşyalarımı alayım. Dur.
Ben içerdim Tarık Bey.
Nasıl içeceksin? Daha benim verdiğimi zor bela içiyorsun. Hadi bakayım şunu da. Bakalım. Hay Allah. Yok bu böyle olmayacak. Ateşin hala düşmemiş senin. En iyisi ılık bir duş.
Ya hayır.
İtiraz istemiyorum. Biraz dişini sıkacaksın ama sonra iyileşeceksin. Hadi bakalım. Gel. İyi misin? Hadi gel. Ilık bir duş çok iyi gelecek bize. İnan bana. Daha iyi olacaksın.
Çok korkuyorum. Sanırım Tarık bu sefer bana gerçekten çok kızdı. Ya aramız düzelmezse? Ya beni hiç affetmezse?
Olur mu yavrum, nereden çıkarıyorsun sen bunları? Tarık seni çok seviyor. Böyle şeyler getirme aklına.
Üf, bilmiyorum Seher Hala. İçim hiç rahat değil. O Sıla ortaya çıktığından beri Tarık çok değişti. Yani Tarık'ı tanımasam aklıma başka şeyler gelecek.
Yok artık daha neler. Sen içini rahat tut. Birazdan Tarık'ın nasıl bir derdi olduğunu anlarız kızım.
Cengiz, aslında benim seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Dinliyorum ablacığım.
Hani biz küçükken böyle senin bir derdin olduğunda, canın sıkkın olduğunda babam seninle konuşmadan önce beni gönderirdi yanına, hatırlıyor musun?
Hiç hatırlamaz olur muyum abla? Sen ne yapardın ne derdin aramızı bulurdun babamla.
Diyorum ki şimdi de belki Tarık'ın seninle konuşmak istemeyeceği bir derdi vardır. Onun için senden önce ben mi konuşsam onunla acaba?
Tabii abla. Böylesi belki daha iyi olur. Ama neler olduğunu anlatacaksın bana.
Ama keşke siz de gelsiniz.
Elbette. Cengiz, anlatırım.
Oğlum, sen beni şirkete bırak, oradan geçersiniz.
Tamam efendim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.